Merhabalar değerli dostlarım. Ben Sebahattin Ayan. Sebahattin Ayan ile Din ve Tarih sohbetlerine hoş geldiniz. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve videomuzu paylaşmayı unutmayalım lütfen. Malumunuz çok zor günlerden geçiyoruz kıymetli dostlarım. İçinde bulunduğumuz pandemi dönemi dünya tarihine baktığımızda her yüzyılda bir devreden ve ortalama iki üç yıl süren zor ve çetin bir süreç. Bizler de şu an itibariyle bu zor ve çetin sürecin, pandeminin tam zirvesinde, pik noktasında bulunuyoruz. Yeniden evlerimize kapandık, yeniden birçok haktan, imkandan mahrum bırakıldık ve böylelikle bu kısıtlama sürecini yaşıyoruz. Bu kısıtlama süreci ve içinde bulunduğumuz dönem bizleri hayatımıza dair, yaşantımıza dair yeniden bir düşünmeye ve sorgulamaya itmeli diye düşünüyorum. Çünkü bizler Allahu Teala'nın bizlere vermiş olduğu nimetleri öyle sıradan görüp hoyrat kullanıyorduk ki aslında hayatımıza renk ve güzellik katan bu nimetleri adeta görmezden geliyorduk. Ama şu pandemi ve kısıtlamalar bize gösterdi ki bu hayatımıza renk katan küçük şeyler elimizden gittiği zaman hayatımız çok anlamsız bir hale geliyor. Bu yüzden kıymetli dostlarım, Allah'ın yaratmış olduğu eşyaya, nimetlere karşı, ailemize karşı, çevremize karşı biraz daha düşünceli, biraz daha pozitif ve biraz daha e, olumlu bakmaya ve bu nimetleri daha olumlu bir şekilde insanlarla paylaşmaya çalışalım. Bizler de inşallah gerekli tefekkürü yapıp manevi olarak gerekli dersleri alarak bu pandemi sürecinden kazançlı bir şekilde çıkarız diye düşünüyorum. Kıymetli dostlarım, bugün sizlerle En'am suresi yüz altmışıncı ayeti kerimeyi ve bunu destekleyen mahiyette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bizlere ulaşan bir hadisi şerifi ve akabinde de yine İslam tarihimizde yaşanmış güzel bir anekdotla bugünkü e, bu sohbetimizi tamamlayacağız inşallah. Kıymetli dostlarım, Rabbimiz olan Allahu Teala En'am suresi yüz altmışıncı ayeti kerimede Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men ca'e bis seyyiyeti fela yujza illa misleha ve hum la yuzlemun. Sadakallahu azim buyurur.
Allahu Teala bizlere mealen şöyle buyurur kıymetli dostlarım. Kim bir iyilikle gelirse, yani Allah için bir iyilik yapar, Allah rızası için bir iyilik yapar ve bunu Allah'a sunarsa, Allah ona en az on misliyle karşılık verir. Ve yine sizden kim ki birisi kötülük yaparsa, bu kötülüğe de ancak diyor onun dengiyle, yani bir misliyle karşılık verilir ve kimseye zulmedilmez buyuruyor Allahu Teala. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Buhari ve Müslim'de nakledilen bir hadisi şerifte bu ayet-i kerimeyi bizlere destekliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla böyle oturup onlara dini mübini anlatırken size bir müjde vereyim mi buyuruyor. Bunun üzerine ashab buyur ya Resulallah deyince Hazreti Peygamber'in dudaklarından bu güzel ve nadide hadisi şerif varit oluyor, dökülüyor. Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor. Diyor ki kim ki bir mümin bir iyiliğe niyet etse ve bu iyiliği diyor herhangi bir sebepten ötürü yapamasa Allah yapamadığı o iyilik için ona bir sevap yazar. Yine diyor bir mümin bir kötülüğe niyetlense ve o kötülüğü Allah korkusundan ötürü, günah korkusundan ötürü, toplumdaki ayıp korkusundan ötürü yapmazsa Allah onun o yapmadığı kötülüğüne de bir iyilik yazar. Böyle deyince sahabe şaşırıyor. Ya Resulallah, kötülük yapmayınca da mı Allah bize iyilik yazıyor? Evet diyor Hazreti Peygamber. İyiliğin karşılığı nedir? İyiliktir. Siz kul olarak kötülükten iyiliğe döndüğünüz için Allah da sizlere onun karşılığında iyilik yazıyor buyuruyor. Ve akabinde bu şu hadisi şöyle tamamlıyor. Diyor ki sizden bir mümin bir iyilik yapmaya niyet etse ve o iyiliği de yapsa diyor Allah için, Allah rızası için, o iyiliğin karşılığı en az on misliyle karşılık buyuruyor. Evet sevgili dostlarım, Cenab-ı Allah bizleri bağışlamak ve cennetine koyabilmek için aslında sebe- <clears throat> sayısızca sebep ve gerekçe yaratıyor. Yeter ki bizler bunu bilelim ve buna göre davranalım. Hikayemiz de bu ayet ve hadisle <clears throat> gayet uyumlu ve açıklayıcı bir hikaye. İslam'ın dördüncü halifesi, Hazreti Peygamber'in damadı, ilmin kapısı unvanını almış Hazreti Ali radıyallahu anh ile Fatıma anamız arasında geçen bir hikaye. Hazreti Ali Efendimiz Fatıma anamızın yanına gelir ve Fatıma anamızı biraz, biraz halsiz görür. Ve Fatıma anamıza dönerek şöyle der. Ey Fatıma, dünya nimetlerinden canın ne ister, neyi çeker? Bunun üzerine Fatıma anamız, ya Ali canım çok nar çekti deyince Hazreti Ali cebine bakar, tabii ki parası yoktur. Çarşıya gider, biraz borç para bulur ve oradan narları alır, eve doğru yola çıkar.
Eve doğru gelirken yolun kenarına adeta atılmış fakir miskin bir ihtiyar görür. Ve ihtiyar Hazreti Ali'ye dönerek ya Ali lillah, yani Allah rızası için o elindeki narları bana verir misin deyince Hazreti Ali dayanamaz ve elindeki narları o ihtiyara verir ve ikram eder. Tabii ki elleri boş bir şekilde Hazreti Fatıma anamızın yanına döner. Fatıma anamız kapıyı açtığında Hazreti Ali Efendimiz'i eli boş görünce anlar. Tabii ki herkes eşinin huyunu bilir. Ya Ali, sen o narları aldın ama yolda gelirken birisi senden Allah rızası için istedi, sen de ona verdin değil mi der. Evet der Hazreti Ali Efendimiz. Bunun üzerine Fatıma anamız, ben de bir peygamber kızıyım, yaptığın iş Allah'ın hoşuna gidecek bir iştir, sana kızmayacağım der ve hanelerine otururlar. Aradan biraz vakit geçince <clears throat> kapı vurulur. Hazreti Ali radıyallahu anh kapıya gelir ve kim o diye seslendiğinde ben Salman-ı Faris'in, aç kapıyı ya Ali der. Hazreti Ali kapıyı açar ve Selman içeri girer. Selman <clears throat> cübbesinin altından çıkartmış olduğu bir kase narı Hazreti Ali'ye doğru uzatır ve der ki ya Ali, bu narı sana Allah ve Resulü gönderdi. Yani Allah Resulüne, Resulü de sana gönderdi der. Bunun üzerine Hazreti Ali Efendimiz bu kaptaki narları sayar. Narları sayar. Nar adedi dokuz tane olunca, dokuz nar görünce kapta Selman-ı Faris'e döner ve der ki Selman, bu narların bir tanesi nerede? Öyle deyince Selman-ı Faris'in bu narların dokuz tane olduğunu nereden anladın ya Ali deyince Hazreti Ali, sen ben sana nar getirdim deseydin narları saymazdım diyor. Ama Allah Resulüne, Resulü de sana gönderdi dediğin için bunların en az on tane olması lazım. Çünkü Cenab-ı Allah En'am suresinde bize kim ki bir iyilik yaparsa karşılığı on mislidir der. Ve Resulü de bizlere bunu böyle öğretti der. Öyle deyince Selman narı cübbesinin cebinden çıkarır ve Hazreti Ali'ye takdim eder. Vallahi der ya Ali, ben de seni denemek için yaptım. Bakalım ayeti ve hadisi ne kadar biliyorsun der ve böylece bu kısa da tamamlanmış olur muhterem dostlarım. İyilikle olalım, iyilikle kalalım, Allah'a emanet olalım.